Sanal Mecra'dan herkese merhaba. Ortaokullardaki yüz yüze sınavlarla ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Bunu hemen sizlere aktaracağım. Yüksek ve çok yüksek risk gruplarındaki illerde ortaokulların 5, 6, 7. sınıflarında 26 Mart Cuma gününe kadar yapılamayan sınavlar 3 Mayıs Pazartesi gününden itibaren yapılacak şekilde planlanacaktır. Yani sınavlar ertelendi arkadaşlar. 5, 6, 7. sınıflar için yüksek ve çok yüksek, yani turuncu ve kırmızı renkteki illerde. Yüz yüze eğitimin devam ettiği ilkokul 4. sınıflar ile ortaokulların 8. sınıflarındaki sınavlar okul ortamında yüz yüze yapılmaya devam edecek. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi Twitter hesabında da yayınlandı. Yüksek ve çok yüksek risk gruplarındaki illerde ortaokulların 5, 6, 7. sınıflarında 26 Mart Cuma gününe kadar yapılamayan sınavlar 3 Mayıs Pazartesi gününden itibaren yapılacak şekilde planlanacaktır. Yüz yüze eğitimin devam ettiği ilkokul 4. sınıflar ile ortaokulların 8. sınıflarında sınavlar okul ortamında yüz yüze yapılmaya devam edilecektir. Gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.